Var ya kaç saatlik oyun gitti ya.
Ben merdiven şeyini döşedim.
2 saatlik oyun gitti değil mi hep? Benim o evi dizmem falan, içini özene bezene dizer.
Hı hı.
Ay amına koyayım ya, çıldırırsın. Allah çarpsın çıldırırsın ya.
Tamamdır. Madenin tünelini döşedik sonunda.
İyi abi çok şükür. <laughs> Yaşasın yemiş. Ya amına koyayım ya. Şansa bak. 2 saatlik yani Allah'tan hani çok öyle ahım şahım bir ilerleme olmadı. En büyük gelişmemiz ev yaptık falan ama yani 2 saattir de uğraşıyoruz amına koyayım. Tam 2 saattir oynuyoruz şu anda. Neyse. Sağlık olsun. Ne yapalım.
Yok. <clears throat> Tünel operasyonunu başlatıyorum.
Hadi abi Allah kazanı mübarek etsin. Ben de çitmit yapayım kendime. Bu evin girişi neredeydi amına koyayım ya?
Ulan bende orak var ya. Orağın bende ne işi var?
Ha onun normalde bende olması lazım abi. O niye sende?
Yani tarımla uğraşan sensin sonuçta. Redstone'a çok ihtiyacımız var mı?
Kime?
Redstone.
Yani biraz var da gene ileride lazım olur mu bilmiyorum abi.
Heh. Yaratık. Aa şey buldum.
Ne buldun abi?
Yaratıkların kafesi buldum.
Ha?
Yaratıkların ürediği kafesi buldum.
Orası spawn point abi.
Tamam o neyse işte.
Aha.
Ondan. Ondan işte.
Patlat amına koyayım.
Patlatamıyorum şu anda. İçerisi acayip dolu.
Aa aynen işte orada doğuyorlar ya.
Hmm. Peki oyunda bunların hepsi abi de sandık var orada.
Ha işte orası zindan abi. Orada altın da vardır ha.
Ha geldi gene bir tane daha. Hemen geliyor lan. Hemen geliyorlar.
Orada güçlüler onlar, dikkat et ha.
Bunlar bana burada vuramıyor da sen buraya gelebilir misin ya?
Zor.
Şey yok etsek bizi burada.
Aslında gelebilirim de şu an işim zor.
Ben gireyim mi buraya acaba?
Tek girme.
Girmeden önce sandığımı şuraya bırakayım. Tamam dur dur.
Tek girme, geleyim ben de.
Yok sandığı bırakırım buraya, malzemeler burada kalır.
Yok yani ne gerek var, ölme boşuna. Dur gelirim ben şimdi. Benim işim bitti sayılır. Az bir şey kaldı. Tohumları ekeyim geliyorum. Çiti en son örerim, o lazım değil.
Ya dedim ki bilgisayar render alamıyor. Hani ekran kartıyla halledeyim şu kayıt işini. Piç ettik bütün 2 saatlik emeği ya. Bak gene geldi aklıma.
Oo, herifin elinde silah var lan.
Ok var, o normal.
Ok değil lan. Başka birinin başka bir silah.
Ha. Tamam, şimdi bana koordinat söyle abi. Ben
Ah, öldürdüm öldürdüm.
aldım mı hepsini?
Aha, evet, tamam. Aa, müzik CD'si var.
Altın?
Altın yok.
Hadi be.
Elmas at zırhı var.
Bari normal elmas zırh olaydı da.
Bir de disk var.
O diskler de ne işe yarıyor bilmiyorum ha.
Ekmek var bir tane de.
Şimdi bu bizim şey lan, tersten gelmişiz.
Başka. Peki bu yosunlu taş işe yarar mı acaba?
Bilmiyorum ki. Belki dekoratif bir şeydir ya.
Olabilir. Aa, havuç çıktı elime.
Ya bak.
Havucu ben nereden aldım lan?
Siktir et, parçala.
Ekeriz lan.
Ha değil mi? Aynen, havucu da ekebiliyoruz, doğru. Ya 2 saatlik emeğim çöp oldu gitti ya. Aman kodumun ekran kartı. Alsana şu kaydı. Gene geldi aklıma. Oy neyse.
Gene burada bir yerde gene yaratıkların sesi geliyor da.
Tamam.
Benim etler nereye gitti? Ha, buradaymış.
O değil, inşallah şu an kayıt alıyordur ha. Ha tamam. Tamam. Onu kontrol edemiyorum işte. Tamam, kayıt alıyorum şu an, sıkıntı yok.
Yok, kaydı durdur.
İşte hani onları birleştirip render al.
Alacağım, yapacak bir şey yok. Ya ben bu hani iki videoyu birleştireyim, bu tür şeylerle uğraşmayayım diye şey yapıyordum abi. Çünkü uğraşamıyorum. Çok aşırı uzun sürüyor. Yani bu geçen oynadığımız bölüm var ya, 2 saat falan oynamıştık. O bölümden 2 güne falan ortadan ikiye bölebildim, biliyor musun? Bilgisayar render için hiç uygun değil yani benim bilgisayarım. Efsane bilgisayarımız. Efsane. Efsane mi ya? Bu harika bir şey. Buraları da at buraya. Diz şunları. Abi altın lazım ya. Artık şu harbiden şu kırıcıyı yapalım artık. Abi şey yaparız da. İşte nasıl yapıyorduk? Onu bir göster bana.
Ha, bulduk.
Şu bir kare de geriden dizeyim ki gene ne olur ne olmaz. Ya orada patlama gel. Allah aşkına bak, sabahtan beri oraya su taşıyorum. Gel Creeper, gel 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 gel. Biraz daha gel baba. Biraz daha gel. Gel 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 gel. Tipini siktiğim seni. Seni tipini siktiğim seni. Patla orada. Patla. Şimdi patla. Aman satayım. Patla diyoruz işte daha. Orada patlama. Gel gel gel. Aman koyayım. İyi, tarlaya bir şey olmadı. Sıçtığımın Creeper'ı. Allah'tan tarlaya bir şey olmadı ya. Yok çok. Bir kare geriden alacağız.
Da bana gene bir dünya <laughs> odun lazım. Yetmiyor bu kadar şey. Hadi. Evet. Ben de var ya. Yani ancak bu kadar uğraşılabilirdi bir işle ya. Böyle miydi çit? Nasıldın baba sen? Ha, tam tersiymiş pardon. Sen buraya, sen buraya. Yapıştır baba, 20 tane daha ver. Gene aynı. Tamam olsun. Kömür ve demir de bizim için şu an lüks.
Denk geldi.
Oğlum bak sana bilerek ok atmıyorum. Ben o oklarla çıkıp şu surun tepesinde sizi oklayacağım. O yüzden oklamıyorum seni bak. Aa zombiye bak. Deri zırh takmış.
Ha,
Gerçi komple altın setli yavşak bebek de oldum ya.
geziyor.
40 tane de yetmez herhalde buraya.
<clears throat> Deri zırh takan mı çok zoruna gidiyor.
Vallahi ya ah, geliyor gene böcek fıtı fıtı. Gel. Gel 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 gel. Oğlum bir bitin ama tamam o kadar da gelmeyin. Aa siktir, kazmam patladı, kazmam patladı. Baltam patladı. Şurayı çok acil doldurmam lazım. Aa benim bıçağım, kılıcım varmış ya. Ha senin kılıcındı bu. Ben senin nevaleyi topladım ya. Demin öldüğünde. Çok geniş döndük ya. Bu ne amına koyayım. Şu an ben gideyim bir balta yapayım kendime, anlaşıldı.
Ne çıktı lan?
Çit çit madenler, maden ocaklarının çit oluyor ya.
Ha, şu anda öyle bir şey daha denk gelmedi. 12. kattayım.
Oralarda dolan abi. Ya böyle bir şeyi nasıl yapmış olabilirim acaba ya?
Yol burada 3'e ayrılıyor. İkiye ayrılmasına fıttım tabii ki.
Ulan var ya çiti tam yapmışım ha. Şimdi ben genelde nereden buradan geliyorum?
Aa, altınmış lan.
Aa çok iyi.
Ha, 3 tane.
Kaç tane?
3.
İyi Allah bereket versin. Kaldı 13 tane abi.
Oo, buradan buraya iniyor. Vay anasını.
Ya amına koyayım senin ben Creeper ya. Amına koyayım Creeper ya.
Öldürdü mü lan?
Yok öldürmedi de tarlanın amına koydu ya. Yavşak piç. Ya piç arkadan ılık ılık sokulup da böyle şey yapıyor ya, çıldırıyorum amına koyayım ya. Şu an bütün hevesimi aldı yine pezevenk. Mahvetti ta ortalığı amına. Sıçacağım Creeper'ını ya. Siktir git birader, işin gücün mü yok senin yani? Niye bir insan durup durup bir mahlukat durup dururken kendini patlatmak ister ya?
İncinden değildir. Yaşamaktan bıkmıştır.
Allah'ım ya Rabbim.
Vardır bazı sebepler. Biraz kekili de olabilir.
Kapatmayacağım orayı amına. Çıldırırsın ya. Arkandan böyle ılık ılık sokulup tak diye patlatıyor kendini yavşak. Heh. Tarlanın etrafını çitle de çevirdik.
<laughs> Bana mı geliyordu şerefsiz?
Creeper mı?
Okçu.
Yavşak. Heh, tamam.
Siz orada kalın, ben bu taraflara bakayım biraz.
Bundan sonra okumla yayımı kuşanıp öyle oynayacağım amına. Zaten kuşanmışım onları da. Oğlum bundan sonra var ya hiçbirinize şey acıma yok lan. Oklayacağım hepinizi amına. Yavşak ya.
Ha, bu da altın mıdır ama bu altın değil herhalde. İşte bu şey. O stone'dur. Neydi? Yellowstone muydu? Neydi lan o?
Yellos.
Yellowit miydi neydi? Bu o. Yani bundan çok olduğuna göre bu o. Evet bak. Yellowtere. Yellorite.
Her ne şeyse işte.
Neyse şu kömürü bari kazalım.
Oh çayımızı da içelim. Evet abi. Saatlerimiz biri çeyrek geçiyor.
Nereden kalkalım? Yarın eğitim var anasını satayım ya. Eğitim çıkacak.
Aynen benim de yarın iş var. Ne eğitim hayırdır?
Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'nün eğitimi var.
Ha. Eyvallah benim de yarın iş var.
Ne güzel. Pandemiden ötürü yoktular ya.
Benim de yarın iş var.
Hı. Senin şu bayrak işi ne oldu lan?
Abi adam korona oldu ya.
Soracağım soracağım unutuyorum.
Bayrağı geri gönderecek.
Ha.
Gönderemiyor korona. <laughs> Bahtımızı.
Bayrağı niye geri gönderiyor?
Bazı diyor sıkıntılar var diyor. Ben bayrağın üzerinde işaretleyeyim sana onları dedi.
Hı.
Hani daha rahat hareket edersin falan. Hani daha rahat çözümlersin gibisinden bir şey dedi. Evet tamam dedim, ne diyeceğim. İşte şey yaptı adam, korona oldu gönderecek yine amına. Bahtım sikeyim. Yani böyle bir baht yok. Allah çarpsın böyle bir şans yok ya. Neyse abi ben elemanı buraya park edeyim. Ufak ufak kaçayım ben. Saat 1 çeyrek geçiyor, yatmam lazım.
Sen kapattın mı kapanacak değil mi?
Yok sen oynayabiliyorsun.
Nasıl oynayabiliyorum lan?
Sen devam edebiliyorsun.
Nasıl oynayabiliyorum?
Sunucuda kimse kalmazsa kapanıyor.
Ha. İyi o zaman.
Hı hı.
Ben biraz da oynayayım.
Tamam sen maden kaz zaten.
Ha.
Tamam abi.
Tamam hocam.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz sen de.